Kalp ihtiyacı olan oksijeni içindeki boşluklardaki kandan değil, kendine özel damarları vasıtasıyla alır. Ancak bazı insanlarda bu damarların duvarlarında yıllar boyunca giderek artan yağ birikmesi olur. Plak denen bu zayıf yerler bazı insanlarda aniden çatlar. Vücuttaki mekanizmalar hemen devreye girer ve bu çatlağı bir yara olarak tanıyıp pıhtıyla kapatarak tamir etmeye çalışır. Ancak bu pıhtı ya fazla büyük olmasından ya da çatlayan yerdeki kronik darlıktan dolayı yanlışlıkla damarı da tamamen tıkayabilir. İşte kalp krizi denen durum bu. Tıkanan yerin sonrasındaki bölge ani bir şekilde hiç oksijen alamadığından o bölgedeki dokular eğer damar acilen açılmazsa ölmeye başlar ve kalıcı hasar gelişir. Kalp krizi geçiren hastada aniden bazı şikayetler gelişir. En sık olan şikayet göğüste ağrı, yanma, baskı, sıkışma veya huzursuzluk hissidir. Bazen de kol, çene ya da karın ağrısı, bulantı veya nefes darlığı olur. Acilde bu şikayetlerle başvuran hastada ilk yapılan tetkik E K G'dir. Elektriksel dengesini sağlayamayan hasarlı bölge E K G'de kendini belli edebilir. Ama bazen E K G'ye sorunlar yansımaz. Yani E K G'nin normal olması kalp krizi olmadığı anlamına gelmez. Bu durumda kan tahlili yaparız. Hasar gören hücrelerin içinden bazı maddeler hücre dışına kaçar, oradan da kana geçer ve kan tahlilinde saptanabilirler. Bazen bu maddelerin kanda saptanabilecek kadar yüksek düzeye ulaşabilmesi için belli bir zamanın geçmesi gerekir. Bu nedenle